Cyber hoş geldin.
Ben mutlu oldum.
Hoş bulduk.
Başlatıyorum.
Ya bug'a girmiştim.
Esprimi yapabildiğim için çok
Ben onu fark ettim zaten. O yüzden basılı tuttum.
Oy, hazır olun. Çok güzel bir hain oyunu geliyor. Şeyda ile beraberiz. Şeyda Belediyesi.
Ben Nuri'ye verdim.
İki kişi güzel bir.
Bakayım. Oy,
Ben de Nuri'ye verdim.
Ben çok tembel olduğu için kediye verdim.
Kamil abi seni göremiyorum.
Hayda.
Rengin değişmiş. Ha tamam. Gördüm abi, verdim ben de sana.
Ama Kamil abi oyum sana.
Yoksa Nuri'nin karşıtı olduğu için değil yani.
Abi,
Ben şu Nuri'yi bir keseyim. Bu Nuri çok yaşadı arkadaşlar. Çok yaşayan Nuri ilk tur keserlermiş. Hak etti yani. Hadi bakalım. Nuri'yi keseceğim. Nuri hak etti. Nuri hak etti arkadaşlar. Şimdi yalan yok. Gözcü gelmez. Gelmez ya. Hadi bakayım. Onun yaşadığı yeter gayrı. Eyvah eyvah. Çok uzun sürdü gece.
Sylvain hain değilmiş arkadaşlar.
Nuri'yi kesmişler. Çok yaşayan Nuri'yi erken keserlermiş.
Kamil abi
Başkana saldırı olmuş.
TK kilo olsaydı çok gülerdim ya.
Başkanı kestiler.
Evet. Evet Asabi.
Ben bu elde kalkan bastım.
Güzel. Sen iyi alıştın bu arada yani. Onu da söyleyeyim.
Low'luğa devam ediyorum diyorsun yani.
Low'luk bulaşıcı. İnşallah başkalarına geçmez. Evet GTC.
İbo Başkanım, bir önceki elde de sizi satmıştım abi olarak. Ben bu elde sizi satmasın diye asma taraftarıyım.
Hayda.
Mesela ben bir oy versem 6 tane mavi ve yeşil verir mi?
Hayda.
Kamil abi denemişti.
Böyle denersen verirler bana.
Denedim. Hadi bakayım.
Ya ben orada ters tepti. Ben normalde kendimi astım.
Asabi'nin mavisini istemiyorum.
O ben bile şaşırdım lan bir daha.
Ya bunu da düşünüp Asabi de birine şey kurmuş olabilir mi?
Ya GTC
Ortak olabilir.
Oy çok iyiymiş lan.
Sanmıyorum başkanım.
Ben pas verdim.
Yok. Bunu yapacağını düşünüp onlar da farklı bir şey
Ben de pas verdim.
Asmayın, saçmalamayın.
yapmış falan.
Lan ne oluyor?
Bir Kamil abi kadar etkimiz yokmuş Kamil abi.
Asma asma GTC.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yok. Ben Haluk'tayım. Haluk abiye gideceğim. İstersen rol kullan.
Diyecektim. Geçti. Tamam, sıkıntı yok. Şu gece gündüzü mü diyorsunuz? O gece veya gündüz olduğunu açıklıyor işte. Bir işaret yok ekstradan. Şunu da diyorsanız işte beklemeye girdi yani. Diğer oyuncuları bekliyor oyun. Hayda.
Kil çıkmadı.
Tembel kedi. Sen dedi boş kesin işaret etti.
Ya asabiye baksana.
Bana niye baksana?
Çünkü sen yani Survivor sen kesin astıracağım. Oy.
Uy.
Hayda. Zero büyücüymüş. Evet Cyber.
Başkanım ben ilk el kesildim. Doktor geldi kaldırdı. Bu elde gelsin bana önemli bir rolüm var.
Başkanım.
Ha, bir de bu el provoke edildim.
Evet Haluk abi.
Konuşabilir miyim?
Evet abi.
Ben bu doktora teşekkür ediyorum. Cyber'ı kesen doktor şeyi kaldırdığı için. Bu gece de ben kesildim. Hain tarafından.
Ay maşallah.
Bu gece de doktor 2'de 2 yaptı, onu bilsin. Bu gece de ben doktor tarafından kaldırıldım.
Hoş gezen abi.
Bir dakika, şimdi mavi ve hainler Cyber'a verirse asılıyor mu?
<laughs>
Asılmaz. Verirse asılmıyor.
Ben verdim.
Arkadaşlar.
Cyber be.
Ne oldu ya?
Asılmaz Asabi'ye versin.
Abi oyunun bug'ını bulduk ya.
Ya Wasabi oyunun bug'ı değil abi. O şeyin oyun dengesinin bozulması da. Şu an 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Başkanım, asabiye oy vermeyin.
Asılmıyor bu arada. Asılmıyor.
Başkanım asabiye de oy vermeyin.
Ver Asabi'ye.
Ben Asabi'ye oy verdim.
Başkanım vermeyin diyorum ya. Başkanım ben
Eşitlemek için, eşitlemek için.
Ben vermiyorum abi ya. Niye başkanım vermeyin diyorsun?
Atla da verebilirsiniz.
<laughs>
Şimdi ben dedektifim.
Hayır, Cyber asılmasın. Ben eşitlemek için verdim.
Evet abi.
Ha, başkanım ben dedektifim. İlk el asabiye baktım. Survivor falan değil. Hortlak. İkinci elde tembel kediye baktım. İspiyoncu veya hortlak gözüküyordu. Adam zaten beni ispiyonladı.
Ben net hainleri oynuyorum. <laughs> SK varsa SK'ya da oynarım.
Ben dedektif olduğumu görmüştüm tembel kedi.
Şu an eşitlememiz lazım Kamil abi. 6-6 yapmamız lazım.
Yo, atla verin.
6-6 yapmana gerek yok. 6 verdim mi? Yetiyor
Doktoru kendime bekliyorum.
6 oyla asılmıyor mu?
Hayır canım.
Yo.
2, 4, 6, 8, 10 kişiyiz.
Sayı üstünlüğünü alınca asılır.
5 oyla asılmıyor mu?
Yani 10 kişiyiz. 2 de ekstradan provokatörden oy geldi. 12 oy. 13.
He.
Oyu böldüğünde yani hani o 6 6 oluyor ya. 7 olduğunda asılıyor.
Anladım, tamam.
Öyle bir mekanik var.
Doktoru bekliyorum başkanım.
GTC bir üzüldü gibisin.
Ah be.
Astım
Doktor fena çıktı. Ne yapacağız? Tembeli kes. Ben de pederdeyim. İkisinden biri net doktor. Ben pederi keseceğim. O da tembeli kesecek. İkisinden birisi net doktor. Hadi bakalım.
Güzel, başarılı. Tembel ispiyoncuydu, unuttum ya.
Hadi be.
Peder.
Çok üzüldüm var ya, ne üzüldüm.
Doktoru bulmuşlar ya.
Gizli kahraman sen miydin peder?
Oy, ispiyoncuyu da kesmişler.
Ben de bana niye doktor gelmedi diyorum.
Vah vah.
Evet Asabi.
Kamil abi kime bakmış acaba?
Evet onu diyeceğim. Başkanım dedektif olduğum kesinleşti.
Petlişka 5 kişi abonelik hediye etmişti.
Şeyda'ya soruyorum.
Bir 5 tane dağıtmış. Teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Ben mi?
Şey, evet.
Provokatörüm mü?
Hain provokatör mü, masum provokatör mü?
Masum.
Tamam.
Değil mi?
Sende ikisi mi çıktı abi ya? Böyle bir şansımız olamaz.
Hain olduğunu söylemezdi bence zaten. Ama neyse ben kendime verdim.
Kamil abi sende hem masum hem haini mi çıktı?
Evet hem masum hem haini çıktı o yüzden.
Ah be.
Evet Burak abi.
Cyber provoke edilmişti. Şeyda mı etmiş o zaman?
Yok abi, ispiyoncu.
Dedektifim dedi adam.
Demedi mi şey daha?
Yok yok provokatörüm dedim.
Hey Cyber 2 oy almıştı.
Ha, tamam.
Değil
Yok ben
Ha.
mi Cyber?
etmedim. Yok yok ben etmedim. Ben hiç çıkmadım. Ben kenarda not yazıyordum. Ölümü bekliyorum böyle. İkileri ölünce. Dedim herhalde yine öldürürler not çıkarırım diye hala bekliyorum
Hmm.
Yoksa sen de Kira mısın da öleceklerin ismini yazıyorsun.
evde.
Neyse.
Haluk bu arada Haluk abi
Şimdi burada
<laughs>
provokatörmüş.
başkanım şimdi burada Cyber'ı provoke eden başka biri olduğunu söylesin. Ben Şeyda'yı astırayım.
Ya ben etmedim.
Tamam Şeyda, ben sende ikinci rol olarak kırmızı ispiyoncu gördüm.
Abi ben provokatörüm ama ben çıkmadım ki. Şüphelendiğim biri yok çünkü.
Doğru. Yeşil provokatör de görünüyor sende
Burak abi.
Burak abi istiyor.
ama.
Tamam da provokatörüm diyorum zaten.
Cyber'ı ben provoke ettim.
Bir şey diyeceğim, boş gezen abi de hain olabilir.
Ya boş gezen abi çok şüpheli konuşuyor.
Olabilir ama ben diyorum provokatörüm diyorum.
Yine mi hortlak geldi ya? Çıktı mı mavilerin hepsi?
Olabilir. O da ihtimal. Abi başka kime baktın?
Abi bak ya, bence sallıyor direkt.
Bana da hortlak diyor zaten.
Ama verdiği infolar da doğru bu arada.
Masum astıracak.
Ya şimdi şöyle ben
Zaten ben de doğruyum ama bana yöneliyor işte şu an.
Yakmadım yakmadım. Sıkıntı yok arkadaşlar.
işte şundan yöneliyorum. Ben sende bilerek söyledim hem kırmızı hem hain provokatör gördüğümü. Acaba dedim masum da işte şüpheleri üzerinden alayım. Hainler onu seni kesmesin diye.
Çünkü
Cyber
geçen el ben
Pardon.
belki provoke etmiştir.
öldüm. Geçen el ben öldüm arkadaşlar, 2 kill çıktı. Burak sen provoke ettiysen eğer Cyber'ı şeyda o zaman hain yani.
Evet.
Boş gezenin verdiği
Hain değilim. Hayır şey diyor. Hain rolünde provokatör gördüm demiyor ki.
gördüm diyor.
O bilerek
Hayır
Hayır.
öyle dedi.
ya abi, kötü ispiyoncuyla provokatör gördüm diyor.
Öyle demiyor işte. Beni şey yapıyor. Aynen öyle diyor şu an.
Çok çok şey konuşuyor ya boş gezen abi.
GTC
Şüpheli konuşuyor.
Ya beni şey yapıyor şu an. Diğerlerine bakmadan benim infom da doğruyken beni hedef gösteriyor.
Hortlak olabilir ya yine.
Bu arada süreye oynuyorlar gibime geldi.
Yani süreye oynayan Kamil abi, ben değilim.
Burak abi sen niye Cyber'ı provoke ettin bu arada?
Ben dedim ki hani iki tane kill çıkar hainlerden, ben de temize çıkarım gibi düşünmüştüm.
İki kill çıktı mıydı? Çıkmamıştı değil mi?
Çıkamadı evet maalesef.
Tembel kimi ispiyonlamıştı?
Ben asabiye verdim.
Tembel
Beni.
Sürüyor
Tembel beni
boş gezen.
oynuyorlar ya. Çok bariz belli arkadaş.
Bakın boş gezen direkt bana döndü, farkında mısınız? Hani ben hortlaktım?
Sen Burak abiyi kes.
Belki haine denk gelir diye verdim asabi.
O Burak abiyi kessin. Biz kimi keselim? Biz kimi keselim? Ben Haluk abiyi keseceğim ya. Haluk abiyi de ben keseceğim. Bakalım, deneyeceğiz şansımızı ya. Başka şansımız yok. Doktor gitti zaten. Beni yakalayabilirler. Ben özellikle boş gezeni koruyacağım. Israrla koruyacağım boş gezeni. Haluk abiyi kesmişler sonunda. Tuzakçı. Adam o kadar gittiler gittiler nasıl hınçlandılarsa sonunda kesmişler adamı ya. Burak abi de provokatör, evet.
İlk defa hiç öldüm infosu vermiş miydi Burak abi? Ben kaçırdım.
Boş gezen abi bugün kime kurdun mumu? Ay pardon, kime baktın?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet abi.
Ya şimdi <laughs> bugün İbrahim'e kurdum.
<laughs>
<laughs> O yüzden İbrahim'in rolünü sormak istiyorum.
Abi ben gözcüyüm.
Şimdi İbrahim rolünü söylemeden önce şunu söyleyelim. Bir büyücü öldü. Asabi hortlak. Tamam mı?
Ben Survivor'ım.
Bilinmeyen. Tamam. Cyber Tinker'ın ve GTC'nin rollerini alalım. Zaten hain ortaya çıkacak.
Evet.
Ben polisim abi.
Sen polissin.
Evet.
Kimleri tuttun söyler misin abicim?
İlk el Haluk abiye gittim. Çıkmadı evden. İkinci el Burak abiye gittim. O da çıkmadı evden. Üçüncü el İbrahim'i tuttum. Dördüncü el sana geldim. Beşinci el de Şeyda'daydım.
Bu turda o zaman bu turumda GTC polis olması lazım. GTC? Çünkü sen delisin abi belli ki.
Ben provokatörüm de Cyber deli değil.
Aa, o zaman Cyber yalan söylüyor.
Cyber mavi. Aynen. Mumcu olabilir. SK olduğunu düşünmüyorum. Büyücü olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü büyücü olsa şu ana kadar herkes söyledi.
Bakın bence beni asın, belki mumum SK'dadır.
Birine vururdu. Büyük ihtimal mumcu.
Ya da haindedir.
Ya ben şimdi şunu söyleyeyim.
Şu an hain var. Şu şeyde Kamil abi ve İbo üçlüsünden ikisi hain.
Abi 3 oy
İbo
Yani ben
çıkmış.
göz
3
değilim.
GTC.
6.
Şeyda gerçekten provokatör tutturdu.
Ya masumlar oy vermesin. Masumlar oy vermesin.
Ben vermedim.
Bakın bu
Ben vermedim.
Evet abi.
3 oy üzerinden birini asmamız gerekiyor şu an. Çünkü 3 oy çıkmış, başka çift asamıyoruz.
Tamam mı? İbrahim
Bu ikisi mumcu, ben masumum İbo.
Başkanım müsaadenizle
Üçünden birini değil.
Evet boş gezen abi.
Apo beni tembel kedi safe'ledi, tamam mı? İbrahim gözcüyüm dedi
O zaman
Ben rahatım. Bizi
ama göz
İbo ile Şeyda.
asamazlar. Bizi asamazlar arkadaşlar.
Ya ben değilim.
İbo ha işte şey, ya Şeyda'ya şimdi doğru yani Şeyda da şey gözüküyor.
Beni de Kamil abi safe'liyor.
Masum provokatör tutturdu da ben de diğeri hain ispiyoncuydu. Ben bilerek dedim hani kurtulsun diye. Sonra Burak abiden sonra döndüm.
Biz ekmeğimizin peşindeyiz.
İbrahim gözcü dedi ama ben de tuzakçı ve kötü polis gözüküyor. Tamam mı?
Abi sen delisin.
Beni asın, beni asın Seyda ölsün.
Ya o
<laughs>
Ben niye ölüyorum?
masum olabilir kız.
Ben masumum işte.
Provokatörüm. Ben onu da provokatör gördüm ya.
Ben İbo'ya verdim o zaman ya.
La İbo'ya bana versen ölecek zaten hain.
Aha.
Ya ölmezsin sen ölseni kesmem.
Bana verin ya.
Ben son oy bende kaldı. Kimse asılmıyor galiba.
Abi sadece Apo'yu aynen.
Doğru mu?
Kimse asılmıyor.
Masum asayım. Apo ben bir sana bakmadım ya. Sana ve Cyber'a bakmadım.
Abi ben Şeyda'ya hala...
Abi, abi bu el bana
Şimdi şöyle bir şey var Kamil abi. Şeyda masum diyorsan Şeyda ile sen hainsin.
Ya masum abicim yani gerçekten ben
Verilen oylar
Ya
Tamam
belli olmuyor
ben
da diğer
zaten.
masumum da.
hain kim? Tamam diğer hain kim?
hain olabilir ama tutturdu yani. Ben şimdi kızda masum provokatör görüyorum.
Tamam tutmuş.
Ha ona bir şey diyemem tutturmasına da İbrahim tutturamadı.
Apo'yla Cyber ya. Apo'yla Cyber ya. Boş gezen abi de mavi.
Apo senin rolün neydi ya? Bir daha söylesene abicim. Bir sana bakamadım.
Ya da şey daha mavi.
Bu el ispiyonlayacağım abi.
Ya ben mavi değilim.
Bu elim bekledin ispiyonlamak için.
Aynen.
Vay arkadaş Asabi'ye veriyorum. Asabi sen kaza hak ettin abi.
Olmadı.
Şeyda. Ben Asabi. Sen de Cyber. Ben Asabi gidiyorum. Sen de Cyber git. Bunlar sıkıntılı olabilir. Arkadaşlar sıkıntılı olabilirler. Polis şey bombacı SK falan olabilir. Sıkıntı orada. Ben kestim. Şarkı ne ya? <laughs> Tamam provokatör geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Problem yok. Beni asacaklar ama gece kesecek zaten.
Çok güzel Apo.
Asabi'den kurtulduk şükür ya.
Abi kaybettik ya. Bana provokatör geldi. Ben bunu unuttum ya.
Tamam tamam.
Abi aslılar kaybettik ya.
<clears throat>
Ben nasıl niye kesmem ki ya?
Aa iki tane hortlak varmış.
Bak mavileri sattılar kaybettik.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Oh asabi diyor.
Kaybettik ya.
Apo sen provokatör müydün? Ben de Cyber'a baktım.
Evet abi.
Provokatörmüş bana geldi ya.
Hayır, İbrahim'e giden benim.
Apo 40 yılın oyununu yaptı.
Şeyda.
Hayır, gerçekten İbrahim'e giden benim.
Ya
O zaman
Sen İbrahim'e oy ver Şeyda. Sen İbrahim'e oy ver.
Tamam, veriyorum.
Tamam, ben bir GTC'ye bakmadım zaten. Bu
Verdi abi.
Abi bu geceye kadar niye gitmedin ki zaten? İbrahim'e benim.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Satışa bakar mısınız?
Demedi mi İbrahim GTC?
Tamam.
Azıcık eğleneyim de gerçeği söyleyeceğim arkadaşlar.
Haklı da
Abi verdim de zaten, ben provoke ettim, oyu da ben verdim şu an.
Abi ya.
Ben dedim
Masumlar kazandı ya.
Masumlar kazanmadı da Kamil abi.
Efendim
ben bilerek ispiyoncuyum dedim. İbo çünkü provokatörüm deseydim bana gelecekti.
Evet
ya ben
bilerek sonda ispiyoncuyum dedim. İbo'ya gittim, provoke ettim. Ama kazanmış olabilir miyiz? Yani kazanamadık büyük ihtimalle.
Şeyda GTC'yi kesiyorsun, sakin ol. Ben sadece şey yaptım. Eğleniyorum GTC'yle.
Şeyda'yı tutturdum değil mi?
Ben zaten inanmadım ki, hakkım bitti yani.
Abi apa.
Sıkıntı yok.
Ah be. Ya ben de dedim ki Apo'yu keserler. Cyber'da hortlak. Asabiyle Cyber'ı oynarım.
Abi sonunda İbo dedi ya Abdullah hain diye, beni bilerek sona bırakacak.
Abi gerçekten dedektif miydi?
Gerçekten dedektifim ya. Ben Sandi bilerek yaptım, tamam mı? Hani gerçekten bakayım provokatör üstlenen olacak mı diye. Masum provokatörle hain ispiyoncu gözüküyordun. İbo tutturamadı. Bilerek dedim hani hain de provokatör gözüküyor diye. Bakayım
o yeme düşmezdim.
Abi,
o yeme düşmezdim.
Sen Şeyda'yı çok aşırı korumasaydın ben bir önceki Şeyda'yı provoke edecektim.
Ne yapayım? Dedektifim
gördü ama başka infosu yoktu ki. Gördüğünü söyledim.
masum Provokatör dedi. Ben ne söyleyeyim yani?
Ah be.
Bu arada beni assanız kazanıyordunuz.
Asabi senin üstüne oynamaya çalıştım da geç kaldım.
Bu arada benim mumum da İbrahim'deydi.
Bu arada Cyber'ı atsaydınız.
Evet. Ben de assanız kazanıyordum.
Orada masumların denemesi gerekiyordu ya hortlağı asmayı.
Beklemediler işte. Ben iki el boyunca asabiyi asmaya çalıştım.
Ah be. Ama iyi paniklettirdim yani bir. Hani bir Apo bir heveslendi bir an için böyle. Ulan kazanabiliyor mu?
Yok vallahi hayır hesapladım ben onu zaten.
Ya oğlum o zaman niye uzatıyorsun? İbrahim uzatma niye demedin yani? Ben olsam öyle derdim. Lan yiyeceğim mi ben senden?
<laughs>
Ay yine bir şey kazanıyorum ya sonunda.
Tertemiz oynadım.
Kazanamazdın da.
Evet. Ben bu arada normalde ispiyonlayacaktım. İbrahim ispiyonla dedi. Sonradan döndük ispiyonlamadan.
Apo yeme bizi ya. Ağzının suyu aktı diyor.
Yok cidden inanmadım bu arada. 4 kişiyiz. Ben assam bile bir hain birini kesiyor bitiyor zaten.
Ben inandım.
Ya boş verin abi, ben safe'lemişim. Niye güvenmiyorsunuz ya?
Güvendik
Kamil abiye ben güvendim, İbo'yu astım.
Beni safe'ledi.
Ya ama çok Kötü denk geldi.
Hayır.
Tutturdu ya.
Köyde doktor iki el üst üste birini kaldırmış. Bu nasıl low bir köydü ya.
Gayet güzeldi.
Haklısın bu arada.
Bu adamlar ne
Bir de Cyber'ı kaldırmış. Hortlağı kaldırmış.
Evet, ben sizden bir
<laughs>
Adam hortlamış.
saniyenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, bu dakikaya kadar izleyen YouTube'daki arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Apo'yu heveslendirdik. Bakmayın siz onun öyle dediğine. İnanmayın. Gayet de heveslendi kendisi provokatör olduğu için. Son saniye kazanacağını falan zannetti ama öyle dediğine bakmayın.
Heveslenme.
Efendim aşağıdan bir beğeni bırakır. Bir de yorum bırakırsanız çok güzel olur. Ben teşekkür ediyorum bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki YouTube videolarında görüşmek üzere efendim. Aynı zamanda Twitch'ten de gelip bizi takip edip izleyebilirsiniz. Her gün saat ortalama 4 gibi yayında oluyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Deyip YouTube'a nokta koyalım, hadi bakalım.
İbo ilk söylediğinde heveslenmedim ama sonradan dedim ki Şeyda'yı kandırabilirsem hakkım kalmadı diye.
Beni kandıramazdın ki. Başka provokatör şeyi bakmadım.
Hayır. Tamam hayır şeyde hani Kamil abiye yönlendirebilirsem direkt ispiyonlayacak şey yapacaktım seni.
<laughs>
Provoke edecektim.
Niye gideyim? Adam dedektif, niye gideyim?
Gene kaybediyorsun ki.
Beni safe'liyor.
Ay YouTube'lar gözükmüştür ya.
Yine gitmem yani.
Yani gene ortaya
Ya
Asabi sen
aslında.
işte bir şansımı deneyeyim dedim.
ölmeden önce kime koymuştun?
Sendeydi abi.
Vay arkadaş.
Ay bir ara duraksadım, rol söyleyemeyecektim ya. Roller gitti bir an aklımdan, öyle bir gitti ki oklar bana dönünce. Şansa söyledim. Cidden şansa söyledim.